Nedim'e böcek gibi davranıyordu. Ya onun suratına bile bakmak istemiyordu. Ona iğrenç şeyler söylüyordu. Hiçbir anlamı yok. Annen de, Ceren de. Ha, neden? Neden yaptılar bunu?
Sen elini kolunu sallaya sallaya babanı bırakıp nereye gidiyorsun lan? Ha?
Bunu bize siz yaptınız. Kardeşimle Nedim'i siz evlendirdiniz.
Gel buraya! Gel buraya terbiyesiz kadın! Gel de söyle kim satılığa çıkarmış kızını? Şimdi tutacağım kızımın elinden, bu köşkü başınıza yıkacağım, öyle gideceğim. Seher dur, dur bir sakin ol. Bir konuşalım. Bu kadın yaktı kızımın başını. Bu kadın kandırdı. Bu kadın kandırdı, gözünü boyadı. Ama ben şimdi açacağım onun gözünü. Kızım gel benimle.
Gerçekten haberiniz yoksa, bu karınızın marifeti ise buna bir son verirsiniz Agah Bey.
Ceren aç kapıyı.
Şeniz! Şeniz neredesin?
Sen beni oyuna getirdin. Sen beni sırtımdan vurdun. Sen benden mi cesaret aldın ha? Şu serseri oğlunun korkusuna kızımı veririm dediğim için benden mi yüz buldun sen? Oğlunla adı çıktı diye. Oğlun kızıma kancayı taktı diye. Büyüğü olmaz, küçüğü olur mu dedin sen?
Anne.
Ben korkumdan ne yaptığımı bilmiyordum. Korkumdan yaptığım, çaresizliğimden veririm dedim kızımı. Ama yapmazdım. Allah biliyor içimi. Yapmazdım. Ne kızıma kıyardım, ne o garibe kıyardım. Ben onlara yalandan yuva kurdurtmazdım. Ama sen kıydın. Sen beni ayakta uyutun. Benim küçük kızıma kıydın.
Şeniz! Şeniz!
Karınla kol kola oyuna getirdiniz beni. Ama ben bu oyunu bozarım. Kızlarımı alır, bu köşkü başınıza yıkar, öyle bozarım.
Sen ne cesaretle? Nasıl böyle bir şey yapabilirsin Şeniz?
Bak bakalım ne yapmış.
Gördüğün gibi bir anne olarak ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım.
Ceren! Ceren! Kızım aç.
Ne ben bu duyduklarımı duymayı hak ettim, ne de Nedim böyle kullanılmayı hak etti. Ama sen, sen anne, bu görmeyen gözlerinle, bu duymayan kulaklarınla bu kapının ardında dövünmeyi hak etmişsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.